Milletçe yemek yemeyi sevdiğimiz aşikar. Kahvaltı çeşitliliği açısından da zengin bir mutfağımız var. Akşam yemekleri zaten tartışmasız vazgeçilmezimiz. Öğle yemekleri öyle. Ama burada bir nokta koyacağım. Tek öğün yemek yeterli. Bunu ben söylemiyorum. Profesör Canan Karatay savunuyor. Üstelik tek öğün beslenmenin vücuda faydası da var diyor Canan Hoca. Şükran Uslu ve Barış İbiş'in özel haberi.
Ben iki öğün yiyorum. Arada da meyve yiyorum.
Kaç öğün yiyorsunuz?
4 öğün falan ortalama.
Alışagelmiş öğün sayısı 3 olsa da kimine göre 2 öğün yemek yeterli, kimine ise en az 4 öğün olmalı diyor.
3 ara öğün, 3 ana öğün. O tehlikeli. Ve bu memlekette şişmanlığın sebebi de o. Obezitenin sebebi de o. Karaciğerin yağlanmasının sebebi de o. Neden? Çünkü hazmetme süresini vücudumuza tanımıyoruz.
Canan Karatay bu konuda da ezber bozuyor, tek öğün beslenin diyor.
İbn Sina diyor 11. yüzyılda bir öğün doğru dürüst yerseniz yeterlidir diyor. Hücreler kendini toparlayacak, tam hazım olacak vücudunuzda. Bütün hormonlar, bütün enzimler kendilerini toparlayacak, hücreler kendine gelecek.
Ünlü profesör tek öğün beslenmek bana yetmez diyenlere ise o zaman öğün sayısını 2'ye çıkarın ama daha ileriye gitmeyin diyor.
İbn Sina 11 asır önce diyor ki 3 öğün hastalıklıdır. Yaşlılar biz bir öğün yiyoruz zaten. Yani her yaş değişik tabii. Gençlerin çok ihtiyacı olabilir. Ama sağlıklı ve doğal yersek zaten hiçbir zaman acıkmazsınız. Neden? Çünkü esas hücrelerimizin ihtiyacı olan enerji o zaman sağlanıyor.
Canan Karatay'a göre sağlıklı bir birey için tek öğün yeterli. Ama işte o tek öğünde beyaz un, şekerli ürünler, tatlı, pilav ve makarnadan uzak durmalıyız. Çünkü onları yediğimiz zaman hücrelerimiz yeterli beslenmediğinden dolayı daha çabuk açlık hissediyoruz.
Bunlar gerçek besin olmadığı için, hücrelerimiz aç kaldığı için devamlı açlık hissediyorsunuz.
Peki sağlıklı bir öğün nasıl olmalı?
İlk öğün kahvaltıdır. İşte efendim yumurta, gerçek peynir, şirden mayalı peynir, 10-20 zeytin, yanında köy domatesi olabilir, köy biberi olabilir ama bal pekmez yok. Ama peynirin üstüne gerçek bir tahin koyabilirsiniz. O sizi bütün gün hakikaten tok tutuyor efendim.
Canan Karatay için doğal beslenme ne kadar önemliyse aslında su da o kadar önemli. Acıktığınız zaman önce su içilmesini öneriyor. Sadece acıktığınız zaman değil aslında, gün içerisinde bol bol su tüketilmesini tavsiye ediyor.
Beynimizdeki susuzluk merkezi ile tokluk merkezi çok yakındır birbirine. Susuz kaldığımız zaman da açlık hissederiz. Onun için acıktıysak eğer bol bol su içersek açlık da geçer, baş ağrımız da geçer.